Yepyeni bir Clash Royale videosunda selamlar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar oyuna yeni gelmiş Hortlaklar Geçidi arenasındaki en iyi desteği size göstereceğim. Destemiz bu arkadaşlar. Çok kullanışlı bir deste. Hadi şimdi ilk maçımıza geçelim. Bol şans diyelim elemana. Bir elektro büyücü beleşe geldi üç iksir. Bize teşekkürler diyelim elemana. Şimdilik boş gönderelim. Diyecektim, mezar taşı kuralım şuradan. Bir tane de cadı. Salak salak emojiler basıyor adam. Bu demektir ki bu adamı birazdan yeneceğiz. Gördüğünüz zaten arkadaşlar deste çok kullanışlı. Kullanmayı tavsiye ederim sizlere. Elektro büyücüsü artı mezar taşı. Güzel, gene savunduk. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eleman az daha, az daha bizi yakalayacak. Zaten bu salak salak emojiler basıyor. Yakalayamaz da zaten. Sola bir mezar taşı. Bir cadı bırakalım şurada. Güzel, boşa attı adam iskelet ordusunu. Ortadan bir duvar yıkıcı bastım.
Maşallah Pekka da bayağı ne bileyim güçlenmiş sanki Pekka. Bir mezarlık basalım. Mezarlığı da hiç kullanmadık. Buradan adama üç tacı oynayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar deste çok mükemmel bir deste. bir iki saniyede yetse adama üç tac çekmiştik. Neyse kutumuzu bir açalım. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.